Hepinize merhaba sevgili izleyicilerim, takipçilerim. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Bugün sizlerle beraber e, sütlaç pişireceğim. Malzemelerim hazır. E, sütlaça başlamak için e, ilk önce e, şöyle göstereyim. iki buçuk su bardağı pirinci yıkayacağım. beş kiloluk tencereye göre yapacağım ben. üç litre süt. Tam olarak üç su bardağı şeker. Bir çay kaşığı tuz. Ben her zaman bu ölçüde yapıyorum. beş kiloluk tencereye göre çok güzel oluyor. Çocuklar da çok beğeniyor. İlk önce pirinci yıkamam lazım. Evet, ilk önce pirinci sudan geçireceğim. Pirinci şöyle tencereye aktarıyorum. Şöyle bir litre su üzerine ekliyorum. Tam olarak ölçülü olsun diye. Bunun burada ölçüsü var. Şöyle iki litre oluyor. Şimdi pirinci böyle iki litre suda ocağa alacağım. Benim ocak biraz sıkıntılı olduğu için her zaman bana sorun çıkarıyor böyle. Olmadı. Diğer çakmak nerede? Yusuf ateşle oynama dedi.
Açıldı, tamam. Yusuf ateşle oynama, bak çakmaklar çok tehlikeli. Evet, şimdi iki litre suyu pirincin üzerine ekledim. Ee, yaklaşık iki buçuk su bardağı pirinç, iki litre su. Şimdi kısık tüpte ocakta kaynamaya bırakacağım yavaş yavaş. Yusuf Paşam ne yapıyormuş burada?
Yani dükkan açtım harçlık toplamak için, vermiyorlar da.
Gerçekten.
Hı hı.
Ne satıyorsun? Bakalım. Hmm, dükkan, dükkanımızdan aldığınız her yetmiş beş T L'lik alışveriş için yüzde on, her yüz T L'lik, anlamadım ben. Ha, alışverişiniz içinse yüzde yirmi beşlik indirim kuponu alacaksınız. Bakayım neler satıyorsun. Bundan iki üç yıl önce yine böyle yapmıştın, hatırlıyorum. Evet. Bu topaç, bunun fiyatı yirmi dokuz T L.
He, altındaki yazıları okumayı unutmayın.
Kitap
Yani okuyabilirseniz.
yüz otuz T L. Bu ne? Bu taş mı?
He, internetten baktım, fiyatı üç yüz liraya varıyor. Negatif enerjiyi koymamış evde.
Çok güzel. Bu cüzdan satıyorsun.
He.
Bu da bağış kutun.
Hı hı.
Hmm. Şu diğer.
Bu lastik atar.
Hı.
Ee, bu şey işte vurunca bayağı acıtıyor. Bu küçük defter. Bunlar silgi.
Hı.
E, burada da oyunumuz var.
Öyle mi?
He.
Oyun nasıl oluyor?
Yani önce para koy, bileti ver.
Gerçekten. <laughs> Ha, bilet paralı.
Koy para.
Ne kadar bilet?
Koy para. Bak ha. yirmi beşlik var, otuz beşlik var, bir de ellilik var.
Hmm, o zaman yirmi beş liram var. Ben sana onu vereyim. Sen bana bir tane.
Şöyle koy efendim.
Şöyle.
Şöyle biletini de al.
Çocuk işte.
Al. Şimdi geri bana ver.
Aldım, verdim. Al.
Tamam.
Şimdi ne olacak?
Şimdi buradan iki tane kağıt çekeceksin. Biraz karıştıralım.
Hı hı.
Boş gelirse yirmi beş lira benim oluyor.
Ha.
Mesela diyelim burada iki yüz elli yazıyor.
Hı hı.
Ben sana iki yüz elli lira vereceğim ama eksi iki yüz elli yazarsa sen bana iki yüz elli vereceksin. Çek hadi.
Tamam, şimdi bir tane alayım.
iki.
İki tane.
Hı hı.
Bir, iki. Sen bana açar mısın? Benim elimde telefon olduğu için.
Ver.
Ah.
Şöyle açayım.
Aç.
Sence ne çıkacak?
Bilmiyorum.
Dırı dırı dırı.
Ne çıktı?
sıfır T L. Hiçbir şey vermiyorsun yani.
Tamam. Diğerine bakalım.
Dırı dırı boş.
Sen kazandın yani. İyi, hadi o da güzel.
Yani kumar gibi değil de bir sürü güzel kağıt da var yani şimdi. Yani mesela şimdi seçeceğim, yine boş çıkacak.
Yusuf Paşam harçlık toplayabilmek için evde böyle dükkan açmış. Biz satın alıp o da satacak. Öyle harçlığını çıkarmaya çalışıyor.
Bak bir tane seçeyim, belki bundan güzel çıkarırım.
İyi, Allah bol kazançlar nasip etsin paşam.
T L çıktı. Mesela iki yüz elli T L falan, yedi yüz elli de var mesela. Bir tanesi var bin T L.
Hı.
Onu niye yazdım bilmiyorum yani. Yazmasın. Aralarından şimdi bulmam yarım saatimi alacak. Bak şimdi güzel çıkacak, boş çıktı. Güzel çıkacak. Hepsi boş.
Kağıtlarda şey çıkmıyor ki, parlak gösteriyor çok. Bir kutu silgisi var. Silgi bakımından zenginmişsin. Hepsini yıkadım, akşam makineye attım.
seksen beş tane.
Evet, şöyle Yusuf Paşa'mın dükkanı. Allah bol kazançlar nasip etsin inşallah paşam.
Melo gel hele sen de al. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz paşam. Evet, pirinç şöyle suyunu çekmeye başladı. Biraz daha kaynaması gerekiyor. Kullandığım pirinç iri pirinç. İri pirinçten daha güzel oluyor. Ufak pirinç dağılıyor. Bu tane kalıyor. Şimdi şöyle pirinç tam olarak suyunu çekti. Şimdi sütü üstüne aktaracağım. Evet, şöyle bir litre ölçülü olsun diye bunun ölçüsü var. Ona boşaltıyorum. Şöyle iki litre.
Evet, şöyle tam olarak iki buçuk litreye geçiyor. üç litreye yakın süt ekliyorum. Evet, ocağın altı kısık bir şekilde tekrar kaynamaya bırakıyorum. Süt kaynamak üzere. Evet, süt kaynamaya başlıyor yavaş yavaş. Ara ara sürekli karıştırıyorum. Ne kadar karıştırırsan sütlaç o kadar güzel bir kıvama gelir. Şimdi sütle beraber kaynamaya başladıktan sonra bir beş dakika kaynasın. Ondan sonra şekerini tuzunu ekleyeceğim. beş on dakika kaynayabilir. Sütlaç tam olarak kaynamaya başladı. Şimdi bu şekilde beş dakika kaynatacağım. beş on dakika, on dakikaya yakın. Bir iki dakika daha kaynasın.
Evet, on dakikadır kaynıyor. Şimdi şekeri ekleyeceğim. Tam olarak üç su bardağı şeker. Gayet kıvamı güzel oldu. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle. Şimdi şekerle beraber de bir üç dört dakika kaynayınca kapatacağım. Şeker iyicene erisin. Eridikten sonra üç dört dakika kaynatıp pişmiş olacak inşallah. Böyle ara ara sürekli karıştırınca sütlaç çok iyi bir kıvama geliyor. Bu tencereye göre tam üç litre süt gayet güzel oluyor. Ben sütü mayaladığım için biraz ayırdım. Tahminen üç litredir dedim ama eksik oldu. Sütlaç kaynadı. Gayet iyi bir kıvama geldi. Ben iki buçuk su bardağı pirinç kullandım. Siz isterseniz üç de kullanabilirsiniz. Daha katı olmasını istiyorsanız ama bu şekilde benim çocuklar daha çok seviyor. Çok katı olduğunu sevmiyorlar. Bu ölçü de gayet güzel oluyor. Evet, sütlaç kaynadı. Şimdi kaselere doldurabilirim. Çok iyi bir kıvama geldi. Ocağı kapatıyorum. Ben şu kaymağını üstten alıyorum. Benim çocuklar kaymak sevmediği için kaselerin üzeri kaymak tutmasın diye ilk başta alıyorum. Ayrı bir kaseye koyuyorum.
Aa, anne sütlaç mı yaptın?
Evet paşam.
Ben çok severim. Ne zamandır yapmamıştım.
Evet, ben de dedim paşam özlemiştir. Yapam da yesin. Ama şimdi sıcak soğumasını bekleyeceğim, tamam mı?
Soğusun hemen yerim.
Tamam. Sütlaçım pişti. Kaselere doldurdum. Biz kalabalık bir aile olduğumuz için beş litrelik tencerede pişirdim ben. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Gayet kıvamında güzel oldu. Yusuf daha soğumadı, soğumadı. Yeni doldurdum. Dur, dur soğusun. Soğusun, ben sana getir. Tamam mı? Gel. Evet, deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Paşam sütlacı sevdiği için.